Herkese selam. Datça vloguna hoş geldiniz. Ben şimdi Datça'da kalacağım otele giriş yaptım. Yeni geldim. Aşırı aşırı yorgunum. Hemen odayı göstereyim. Zaten çok küçük bir oda. Ee, sonra yine devam ederiz. Şimdi buradan giriyoruz. Girdiğimiz gibi banyo. Bu şekilde. Daha sonra bir de böyle yatak, yatak alanı var. Burada yine dolabı, çekmecesi vesaire. Televizyon. Televizyon olması iyi oldu çünkü akşamları <laughs> bir şekilde vakit geçirmem lazım. Ve böyle bir makyaj kısmı var. Açıkçası ben burada kaldığım odayı şu an diğer otellere göre daha çok sevdim. Çünkü kahvaltı dahil bir kere. Hepsiyle aynı fiyatta ve kahvaltı dahil. E, ayrıca e, dışarısı falan da çok güzel. E, bir de sıcak yani sanırım otelleri sıralamam gerekirse bir numarada Datça'da. Burası, bu arada burası <laughs> konuşamadım. E, Datça'da Bademli Konak. E, bir numaraya onu koyuyorum. İki numaraya Marmaris'te kaldığım oteli koyuyorum. Üç numarada Akyaka'daki. Çünkü orası çok soğuktu. Soğuk olmasaydı belki orası bir olabilirdi. Bir de Marmaris'te kaldığım otel otogara çok uzaktı. Ben dedim ki yavaş yavaş yürürüm ya, bir şey olmaz dedim. Taksiye de binmek istemedim, minibüse de binmek istemedim. Aşağı yukarı aynı para zaten ikisi de. Ee, ama bir şey hesaba katamadım. Benim bavulum çok ağır. Çünkü İstanbul'dayken aman aklımda kalmasın, bavulumda kalsın diye her şeyi e, aldım. O yüzden o yüzden bavulum çok ağır. Ee, bayağı böyle bir otogara kadar bavulu çektim. Sonra Datça otogarından burası da on dakika yürüme mesafesinde. Şimdi biraz dinleneyim de bir kafam bir rahatlasın. Ondan sonra hazırlanacağım falan. Sonra ne yapacağımıza karar veririm. Evet, ben şimdi hazırlandım. Yani biraz dinlendim. Telefonumu şarj ettim. Hazırlandım. Şimdi dışarı çıkacağım ama bu Datça olayını anlatmak istiyorum. Şimdi ben birkaç senedir Datça'ya bu zamanda gelmek istiyordum. Çünkü neden? Şimdi biliyorsunuz ki benim ismim Çağla ve Çağla'nın anlamı da badem, kayısı gibi meyvelerin olgunlaşmamış ama vesaire işte. <laughs> Yani orada önemli olan kısım badem, tamam mı? Ve Datça'da tam benim doğum günü haftamda badem ağaçları çiçek açıyor. O çiçekler işte hani önce çağla sonra badem vesaire oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve ben de hep o badem çiçeklerini görmek ve aynı zamanda e, şimdi yarın Badem Çiçeği Festivali var. Ona da katılmak istiyordum. Festival Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar dört gün boyunca sürecek. Ben sadece ilk iki güne katılacağım.
Yani on üç, on dört, on beş, on altı Şubat. E, Muğla'nın internet sitesinde ya da Badem Çiçeği Festivali yazdığınızda e, festival programı da çıkıyor. Festival programı da <laughs> çok heyecanlıyım. E, o yüzden e, bugün dedim ki aslında eski Datça'ya gitmek istiyordum ama şu an çok yorgun olduğum için gözüm almıyor. Bugün o yüzden e, daha böyle deniz kenarını falan gezeceğim. Yarın sabah erkenden eski Datça'ya gideceğim. Öğleden sonra da Badem Çiçeği Festivali'ne katılacağım. O kadar heyecanlıyım, o kadar mutluyum ki size anlatamam. Çünkü yani yıllardır istediğim bir şeydi bu badem çiçeklerini Datça'da görmek ve festivaline katılmak. İlk videoda diyorum ya hani on gün boyunca işte da, da, şey, Muğla'da ol diye böyle ölmeden önce yapılacaklar listemde yazıyordu. Bunun işte birinci nedeni doğum günümdü, ikinci nedeni de Badem Çiçeği Festivali'ne katılmak istememdi. Aralarında işte böyle bir kaç gün var? on üç Şubat'ta başlıyor. beş altı gün falan var işte. O yüzden artık bu arada bu Muğla tatilinin son yeri. Datça'da da iki gece konaklayıp daha sonra artık İstanbul'a döneceğim. Açıkçası odamı da çok özledim, evimi çok özledim. Ama buraya geldiğim için de çok mutluyum. Ee, böyle hep Akyaka'da çok enerjim düşüyordu. Hani artık ikinci günün sonunda, üçüncü günün sabahına vesaire. Sonra bir de oradan Marmaris'e geçmiştim. Bayağı yorulmuştum. Ama Marmaris'e gelince otel odasına hazırlanıp çıktığımda tekrardan enerji doldu. Yine Marmaris'te de bugün hani sabah e, işte otogara falan giderken bayağı enerjim kalmamıştı artık. Gerçekten yorulmuştum. E, ama şimdi Datça'daki otele gelip e, burada da hazırlanınca tekrardan enerji doldum. E, şimdi dediğim gibi bir yemek de yiyeceğim. Bayağı acıktım. E, etrafı dolaşacağım. Bu, e, bugün buralardayız. Yarın sabah eski Datça'ya gideceğim. Öğleden sonra da festival başlayacak. Öyle hadi hazırlandım artık, çıkalım. Şu anda Taşlık plajının oradayım. Buranın da resmini zaten çok fazla kez görüyordum. Deniz çok güzel. Şimdi Datça Göleti varmış burada. Yani o tarafa doğru yürüyeceğim. Bilmiyorum oraya kadar gider miyim de yani böyle plajda yürüyorum şu an. Dalgaların seslerinin tadını çıkarıyorum.
Günaydın. Bugün Datça'daki ikinci günüm. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra da eski Datça'ya gideceğim. Öğleden sonra da festivale katılacağım. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl geçecek bilmiyorum. Nerede olduğunu da tam bilmiyorum ama buluruz, sıkıntı yok. Ee, şimdi dediğim gibi işte hazırlandım. Zaten yeni uyandım. Yine sesimden de anlaşılıyordur. Kahvaltı saati geldi. Kahvaltıya gideceğim. Kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra da direkt çıkacağım. Eski Datça'da görüşürüz. Eski Datça'ya geldim. Girişte beni hemen çok güzel bir badem ağacı karşıladı ya. <laughs> Çok güzel. Şimdi böyle ara sokaklarda birazcık dolaşacağım. Aslında ilk uğramak istediğim yer Can Yücel'in evi tabii ki de. Ee, taksiyle geldim ben. Aslında minibüslerde, otobüslerde işte geliyormuş da çok bilmiyordum. Taksideki abi bilgilendirdi beni de dönüşte o kadar para verme minibüse bin. İşte diyor ki sen çok erken gidiyorsun. Şimdi bomboş orası. Zaten boş olduğu için erken geldim. Burada eski Datça'nın girişi. Ama kediler bana miyavlıyor. Keşke size verebilecek bir yemeğim olsa. Burada eski Datça'nın girişine de e, masalar falan kurmuşlar. Muhtemelen burada da festivalle ilgili bir şeyler olacak. Bir şeyler satmak için böyle. Orası da muhtemelen öğlene doğru anca başlar. Şu an saat daha on. <laughs> Bakalım. Bire bir, bir buçuğa kadar falan burada oyalanacağım. Sonra şey Cumhuriyet Meydanı'ndaymış. Oraya gideceğim. Eski Datça'da dolaşıyordum. Burayı en son arayacaktım. Sonra bir anda karşıma böyle bir güzellik çıktı ya. Bakar mısınız? Keşke içeri girebilsek ama özel mülk olduğu için giremiyoruz. Çok isterdim. Hani çalışma alanını görmek, işte kitaplığındaki kitaplara bakmak vesaire. Ama kapısına kadar gelmek de güzel bir şey. <laughs> Ya eski Datça çok güzel. Her yerde badem çiçekleri var. Az önce tek başına seyahat eden bir kadınla tanıştım. O da bana böyle çok güzel bir e, şefin e, eski Datça'da yeri varmış. Onu tarif etti. Dedi on ikide açılıyor bak mutlaka git badem sen de tek geldin falan. E, bir de dedi Palamutbükü'nde bu badem çiçekleri daha çokmuş dedi. Oraya da uğra bence falan dedi.
<sighs> Çok güzel burası ya. Allah'ım, yıllardır hayalini kurduğum yerdeyim. Çok mutluyum, çok mutluyum. Bakın yerlerde de papatyalar açmış durumda. Biliyorsunuz ki en sevdiğim çiçek papatyadır. Buralarda Allah'ım o kadar güzel duruyorlar ki. Çok güzeller. Şimdi bu badem aromalı Datça gazozu var ya, çok meşhur olan Datça'nın meşhuru. Onun tadına birlikte bakalım. Yani tadı güzel ama hmm, arar mıyım? Aramam. Sonradan böyle bir tadı geliyor. Küçükken içtiğim şurubun tadına da benziyor ama güzel yani. Sevdiğim şuruptu bu. <laughs> Onun tadına benziyor ama bir daha arar mı, içer miyim, ister miyim? Hayır. Evet, şimdi ben otel odasına geri döndüm. Eski Datça'da bu kadar vakit geçireceğimi düşünmüyordum aslında. Yani iyi ki erken saatte gitmişim. Ben diyorum bir o sokağa da gireyim, bu sokağa da gireyim. Şuradaki bir yerde böyle bir sokağın ilerisinde badem çiçekleri görüyorum. Ben diyorum oraya da gideyim, onda bir resmini çekeyim falan. Baya böyle fotoğraf, video, işte o sokağa gir, bu sokağa gir, ay şuraya da gireyim bakayım derken telefonumun şarjı bayağı bitti. Şu an saat on iki buçuk. Ee, on iki buçuk biraz geçti galiba. Festivalde bir bir buçuk arası falan başlayacak. Şimdi telefonumun şarjı takacağım ama ondan önce o eski Datça'nın orada da böyle standlar falan kuruldu. Orada da bir festival kutlaması olacak. Festival kutlaması mı denir bilmiyorum. Ve orada bir tane kupa gördüm. Dayanamadım, aldım. Bana Datça'yı hatırlatsın diye. Şu şekilde. Çok güzel. Mavisi de çok güzeldi ama sonra dedim ki yeşil benim en sevdiğim renk olduğu için yeşilini alayım. Bir de dün çarşıda dolaşırken bir tane badem kurabiyecisinin önünden geçtim. Çok güzel kokuyor. Dedim ki dönüşte alacağım. Sonra unuttum. Ama sonra baktım eski Datça'nın orada da hani standların üstünde vardı bayağı. O yüzden şimdi şu meşhur, e, badem kurabiyelerinden deneyeceğim. Eğer beğenirsem İstanbul'a gitmeden de alırım. Çok güzel kokuyor, çok güzel kokuyor.
Tabii ki de tadının kötü olma ihtimali yok. Çok güzel. Muhtemelen e, İstanbul'a gitmeden de o çarşıdaki e, şeyden almayı düşünüyorum. Bakalım. Şimdi ben biraz dinleneyim. Bir yandan da telefonum şarj olsun. Bu sefer de merkezdeki festival alanına gideceğiz. Orası da işte bir, bir buçuk gibi başlayacak. Umarım başlangıcını kaçırmam. O da sanırım Cumhuriyet Meydanı, Kumluk tarafı falan diye böyle herkes bir şeyler söylüyor. Vallahi nerede tam bilmiyorum. Belki de bahsedilen <laughs> yerlerin hepsi aynı yerdir. Onu da birazdan bakarız artık. Ben şimdi festival alanından geleli birazcık oldu. Ee, bir tane festivalden şey aldım. Can Yücel'in Mekanım Datça Olsun kitabını almak istiyordum. Orada standta görünce de dayanamadım, aldım. Bir de bir tane mum aldım. O da çok güzel. Ee, onun dışında birkaç tane magnet falan aldım. Zaten klasik. Ee, festival yarına devam ediyor. Hatta pazar gününe kadar devam edecek ama ben yarın artık dönüyorum. Yani artık Muğla günlükleri orada, yani yarın da çekeceğim ve sonra bitecek. Bu Muğla'da çektiğim hikayelerin hepsini Instagram'da sabitledim. Oradan bakabilirsiniz. İlk bak ilk birkaç storiesi şey iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında da geldim demiştim ya Muğla'ya. Oradaki storyler ama ondan sonra Akyaka storylere başlıyor. Sonra Marmaris, en sonunda Datça. Ee, bu benim festivalde en çok görmek istediğim şey aslında Zeybek'ti. Zeybek'i de tabii ki de bayağı bir çektim. Ee, YouTube'da da yine hani bir kısmını eklerim ama telif yeme ihtimali olduğu için e, hepsini ekleyemem. O yüzden hem, e, şey hem Datça ile ilgili paylaştığım hikayeme bakabilirsiniz hem de gönderime bakabilirsiniz. Orada e, Zeybek kısmında tamamını paylaşmış oluyorum. Bir de bugün e, tabii siz bu videoyu izlediğinizde geçmiş olacak ama bugün normalde Berat Kandili. E, kandiliniz mübarek olsun bu arada. O yüzden bu otelin hemen çaprazında cami var. Akşam ezanından sonra camiye, yani akşam ezanı gibi camiye gitmeyi düşünüyorum. E, hem gelmişken orada Namaz kılayım hem de dua edeyim diye. Hem de dedim işte size her yerdeki camileri görmek istiyorum diye. O şekilde bu vlog yarına devam edecek. Sadece böyle bir bilgilendireyim dedim ve yoruldum açıkçası. Çünkü sabahtan eski Datça'yı bayağı bir turladım. Her sokağına girdim. Sonra geldim festival alanında her standa teker teker baktım. Neredeyse hepsinin önünden üç beş kere falan geçtim. Ee, en sonunda artık Zeybek gösterisini izledikten sonra geri geldim. Yarın daha erken gitmeyi düşünüyorum. Bugün de hatta davul zurna falan olmuş başlangıçta, onu kaçırdım. Yarın da yine böyle şenlikli girişli bir şeyler olacak sanırım. Ee, otelden çıktıktan sonra oraya da direkt geleceğim. Zaten otele de iki dakika yürüme mesafesinde falan.
Evet, herkese tekrardan selam. Bugün Datça'daki üçüncü günüm, son günüm. Muğla tatilimin de son günü. O yüzden içim birazcık buruk açıkçası. Ee, böyle bir on bire kadar oyalanıp daha sonra otelden çıkışımı yapacağım. Hmm, sanırım biraz duygusalım. <laughs> Yani alışmıştım Muğla'ya. Muğla'nın bu güzel havasına falan. Ay gerçekten ağlayacağım galiba. <laughs> Neyse, umarım hmm, Muğla'ya bir sonraki gelişimde ya da hmm, Muğla'ya tekrar geldiğimde diyeyim, bir sonraki diyeyim. Tekrar geldiğimde de aynı mı oluyor? Yani Muğla'ya geldiğim herhangi bir sefer dediğim. Arabamla gelir ve, e, daha çok yer gezerim ve, e, sanırım Datça'ya ve Akyaka'ya tekrardan yazın gelmek çok isterim. Ee, onun dışında Muğla'daki diğer yerlere de gitmek çok istiyorum. Benim en çok Muğla'da gitmek istediğim yerler şimdi Akyaka ve Datça'ydı. Ondan sonra da bir tane antik kent var. Hatta Ayşenur oraya gittiğinde aa, hemen mesaj atmışım. İnanmıyorum, ben buraya gitmeyi çok istiyordum falan. Lütfen benim için fotoğraf ve video çek falan diye. İsmini yanlış söyleyebilirim ama Stratonikeia antik kenti gibi bir şeydi. Oraya gitmek çok istiyordum. Oranın hikayesi de bana çok güzel geliyor. Ee, onun dışında yani o tarafları gezmek isterim aslında. Hani böyle daha Yatağan, işte Menteşe'ye gitmiştim yani Muğla merkeze. Ama hani böyle Yatağan, Milas. Ee, sonra bir de, e, Ortaca, Dalaman, oraları, Köyceğiz. Yani sanırım gitmediğim her yere gitmek istiyorum Muğla'da. <laughs> Yani bir sonraki, bir sonraki değil. Muğla'ya geldiğim herhangi bir seferde <laughs> arabamla gelip e, arabayla daha rahat bir şekilde, çünkü çoğu yeri gezebilirim. Ve bu sefer de o tarafları ve gitmediğim yerleri gezmek istiyorum. Onun dışında bu hayalimi gerçekleştirdiğim için o kadar mutluyum ki. Çünkü hani daha önceki videoda da söylediğim gibi benim ölmeden önce yapılacaklar listemde ilk sırada işte doğum günü haftanda Muğla'da ol, tercihen işte on gün yazıyor. İşte on günün nedeni de benim doğum günüm sekiz Şubat. Hem sekiz Şubat'ta Muğla'da olayım hem de bir hafta sonra Badem Çiçeği Festivali olacak. Ona da katılayım istiyordum. Ee, o yüzden onu da gerçekleştirdiğim <laughs> için çok mutluyum. Bugün Badem Çiçeği Festivali'nin ikinci günü. Cumartesi pazar da olacak ama ben bugün artık döneceğim. Akşam yedide ot-, e, otobüsüm var.
E, ama ilk iki gün e, festival programına baktığımda da gerçekten böyle güzel olan ilk iki gündü. E, onun dışında ben Muğla, şey, Datça merkezdeki festivale katılıyorum. E, ama gerçi dün eski Datça'daki o standlara falan da dolaştım. Her yerde, yani Datça'nın her yerinde festival e, var. Aslında yani bu festival, Badem Çiçeği Festivali aslında baharın gelişini kutlamak adına böyle eğlenceler, el yapımı şeyler satılıyor falan. Çok güzel bence. Şimdi de bugün de tekrardan festivalin oraya gideceğim. Açılışına umarım tekrar yetişebilirim. E, öncesinde burada e, Datça Burgaz Ören Yeri miydi? Adını yanlış hatırlıyor olabilirim ama orası varmış. Hani gelmişken oraya da gideyim ve muhtemelen böyle e, daha çok badem çiçeği, e, badem ağaçlarını göre, görebileceğim bir yer bence. Aslında gönül isterdi ki Palamutbükü'ne gitmek. Orada daha çok fazla var. Böyle bayağı tarlalar falan var yani. E, aslında gidilebilir. Buradan minibüsler kalkıyor. E, ama bir saat yol ve hani sonrasında akşam da bir İstanbul'da on iki saat yolum var. O yüzden şu an ne kadar az binersem minibüse falan o kadar iyi, çünkü gözüm almıyor yani. Ya böyle yoruldum aslında. Odamı da çok özledim, evimi de çok özledim ama bir yandan da düşünüyorum böyle yaklaşık bir, bir ay daha farklı yerlerde uyansam sanırım yadırgamam. <laughs> Hoşuma gider yani. Her neyse, çok konuştum. Sabah sabah çenem düştü. Bavulumu falan kapattım. Biraz işte telefonumu şarj edeceğim. Ondan sonra çıkacağım. Datça'daki son günümüz bakalım nasıl geçecek. <laughs> Şimdi bu Datça'ya gelirken başıma gelen olayı anlatmak istiyorum. Datça sınırına girdiğimizde bana e, Turkcell'den mesajlar gelmeye başladı. İşte Yunanistan seyahatiniz umarım güzel geçer. İşte Yunanistan'da şu kadar internet kullanmak isterseniz şu numaraya mesaj atın. Yunanistan'da şu altyapı var bilmem ne diye. Ben Datça'dayım. Sonra ben de bir şey olur mu diye abime sordum. O da bir şey olmaz dedi. Hatta şey diyor, o da şakasına. Bir git iki günde orada kal Çağla falan dedi. Dedim valla pasaportum yanımda olsaydı gider iki günde orada kalırdım diye. Ay çok tuhaftı ama anlık bir strese soktu. Sonra dedik yani tamam bir şey olmaz falan deyince bir rahatladım ama hani neden olmasın, bir iki günde oraya giderdim, bilseydim pasaportumu yanıma alırdım.
Bu Burgaz Ören yerine geldim. Konum biraz daha içeride gösteriyor ama oradan arı sesleri geliyor. Ama bu bulunduğum yer de çok güzel şu şekilde. Ee, burada bir de ben daha çok badem çiçeği görürüm diye düşünmüştüm badem ağaçlarını ama sadece bir iki yerde falan var. Yani Datça merkeze daha çok vardı açıkçası. Neredeyse her evin bahçesinde, her sokakta falan. O yüzden şimdi tekrardan yürüyeceğim ama iyi ki buraya doğru yürümüşüm çünkü deniz kenarından doğru geldim ve e, gerçekten çok güzeldi. Bir de bugün hava da çok güzel Datça'da. Hani ilk geldiğim gün ve dün bayağı soğuk ama bugün sıcak. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında ben Palamutbükü'ne gitmek istiyorum. Ha, ismini umarım yanlış söylemiyorumdur. Ee, ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi buradan kalkan bir sonraki minibüs saat on ikide. Aslında daha vaktim var. Ona yetişebilirim. Ama sıkıntı oradan kalkan minibüs. Yani bir üçte var, bir de akşam yedide var. Ve ben hani yol bir, bir buçuk saat sürse, hani öğleden sonra bir buçukta en geç orada olsam sürekli böyle gözüm telefonda olacak. Çünkü üçtekini kaçırsam diğeri yedide ve yedidekine binemem. Çünkü yedide benim otobüsüm kalkıyor. Ben biraz yine tekrardan <laughs> söylüyorum, anksiyetik bir kişiliğe sahip olduğum için yedide kalkacak olan otobüsü oraya ben bayağı böyle beş buçukta falan, <laughs> yani altıda belki en geç gitmiş olurum. Ve eğer Palamutbükü'nden kalkan minibüse, e, üçtekini eğer mesela yetişirim desem sürekli aklımda şey olacak. Ya minibüs erken geldiyse ya onu kaçırdıysam yedidekine binemem. O yüzden yani bugün dönmeyecek olsam mutlaka giderdim ama oraya da başka bir sefer artık.